Özdemir. Şık çalım. Şimdi Arda bıraktı. Karşı karşıya Paixão dışarı gidiyor. Marco Paixão ilk fırsatı kaçırdı. Eren şık çalım. Eren Erdoğan bıraktı Tolga. Tek pas Eren Daraç'ı vuruyor dışarıya. Bünyamin. Savunma kapandı. Atak devam ediyor. Şimdi yerden Bünyamin aldı. Bünyamin çekti, vurdu Bünyamin ve gol! Tuzla Spor öne geçiyor. 28. dakika. Bünyamin Yürür topu ağlara yolladı. Altay 0, Tuzla Spor 1. Korner kullanıldı içeri doğru. Kafa Gökhan'dan. Şimdi uzak mesafe vuruş, gol! Müthiş gol! Top ağlara gitti. Golün adı Arda Gezer. 2002 doğumlu Arda Gezer topu ağlara yolluyor. Bıraktı Gökhan. Çalım denemesi, top kaybı. Karşı atak şansı. Tolga'nın koşusu var. Destek var Ceyhun'dan. Uzak mesafe Ceyhun vurmadı. Şimdi sola döndü. Marco Paixão aldı. Paixão vurdu ve gol! Marco Paixão bu sezon 20. golünü atıyor. Marco Paixão krallığa yürüyor. Ceyhun Gülselam. Paixão pas yerden. Şimdi tek top Paixão vurdu, gol! Golcü gollerine devam ediyor. Marco Paixão 21. golünü attı bu sezon. Marco Paixão kral gollerine devam ediyor. Ve 90 dakika bitiyor değerli izleyenler. Altay 3, Tuzla Spor 1 maçın sonucu.